Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği muhabbet kuşlarında yumurta sayısının veya doluluk oranının artması, ne yapılması gerekiyor, nasıl artar? Kısaca bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, muhabbet kuşunda yumurta doluluk oranının artması için kuşunuza eş olmadan önce çok güzel besinler, besin takviyesi yapmanız gerekiyor. Yani e, vitamin, mineral, protein, karbonhidrat vesaire takviyelerde bol bulunmanız gerekiyor. Bunun için de yani direkt yaptığınız mama geliyor aklıma. Çünkü mamada birçok besin bir arada bulunduğu için besin deposu şeklinde oluyor. Ve kuşlarınıza kuluçka öncesinde ya da eş, eş olmadan önce ve bunları vermeniz gerekiyor. Ki yumurta doluluk oranının veya yumurta sayısının artması için. Ee, arkadaşlar ben kendi kuşlarım e, kendi kuşlarımı gözlemlediğim için onlara uygun mama yapıyorum. Yani onların sevdiği besinleri artık biliyorum. Yani neler olduğuna hakimim. Siz de kendi kuşunuza göre mama yapabilirsiniz. Ben kendi kuşlarım arkadaşlar bugünkü mamamı çektikten sonra video yapabilirdim diye düşündüm. Ama sağlık olsun. Başka videoda yapımıyla, anlatımıyla birlikte sizlerle bir arada oluruz. Arkadaşlar mamayı anlatayım isterseniz. E, mamanın içinde e, şu şekilde tabii ki hani kuş sayınıza göre mama oranınız değişkenlik gösterebilir. E, ben yarım pancar içerikleri aktarayım. Yarım pancar, yarım havuç, bir kabağın dörtte biri, bir tutam dereotu, bir tutam da nane. <clears throat> Tabi bunların haricinde ekstra olarak yumurta olabilir, biber olabilir, kırmızı lahana olabilir, maydanoz olabilir, e, karnabahar olabilir. Yani çok e, birçok ürün olabilir. Sizin tercihiniz. Şöyle e, bu ürünlerin vitamin ve mineral içeriklerini söylemek gerekirse aktardı, yani bildiğim kadarıyla aktarıyorum sizlere.
Kırmızı pancarda A ve A, B, C vitaminleri fazlasıyla var. Demir, fosfor ve magnezyum mineralleri içeriyor. Yani kısaca hani gaga taşında magnezyum ve e, kumdaki fosfor yerine kuşlara e, bu şekilde besinler takviye edebilirsiniz. Havuçta A vitamini deposu, e, bakır, magnezyum mineralleri de içeriyor. Kabakta ise arkadaşlar birçok mineral, birçok vitamin var. Bildiğim kadarıyla A, E, C vitaminleri, demir, magnezyum ve potasyum minerallerini içeriyor. Ee, nane ise arkadaşlar gayet e, A vitamini, yani gayet çok A vitamini deposu. Naneyi kızıştırıcı olarak da kullanıyorum ben. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabi bunu hani kuluçkadaki kuşlarınız için aktarmıyorum. Yani her kuşa bu mama yapılmaz. Ya da e, bütün kuşlara aynı mama yapılmaz. Yani farklılıklar gösterebilirsiniz tabii ki. Ee, ben tekteki yani erkeklerim ve salmadaki dişilerime bu mama yaptım. Ee, burada yavrulu bir takımım var. Sürpriz. Onlar da mama yiyordu. Benim sonradan aklıma gelince ben video çekmek istedim. Onlar da bu durumdan rahatsız şu an. İçerideki yavruları beslemeleri gerekiyor şu an mama yiyip. Arkadaşlar e, ekstra olarak bu yumurtada biliyorsunuz protein ağırlıklı. Aynı zamanda büyük bir D vitamini içeriyor. Biber keza e, E, C vitaminlerine sahip. Bu arada bildiğim kadarıyla biberin e, vücuttaki enerjiyi vücuttaki enerjiye dönüştürmeyi, şöyle diyeyim, vücuttaki proteini galiba enerjiye dönüştürüyor biber. Biber önemli. Lahanada B ve C vitaminleri var bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Kırmızı lahanada yüksek oranda A ve C vitaminlerine sahip. Maydanozda da bildiğim kadarıyla yanlış olmasın A vitamini sahip arkadaşlar. Peki bu söylediğim ürünleri e, nasıl servis edeceksiniz kuşlara?
Arkadaşlar bunları aktardığım gibi çekemedim. Bir sonraki videoda ya da daha sonra sizlere e, yapılışıyla birlikte anlatacağım. Ama şu şekilde kısaca anlatalım. Videomuzu çektik. E, kabak, pancar, havuç, yani bu tarz ürünler rendelendikten sonra sıkılması gerekiyor. Yoksa mamanız çok lapa lapa olur böyle. Hani mamalıktan çıkar da böyle hani kuşlarınız için e, sıkıntı olur. Yani mamayı lapa olan kuşlar, yani e, şu şekilde hmm, lapa mamayı kuşlar fazla sevmez ve yemez. Mamanız böyle kuru da değil, orta derecede olacak. Bu şekilde gösterelim. Dilerseniz biz bu mamayı alalım. Şu şekilde odaklasın kameramız. Bu üç ürünü arkadaşlar rendeliyorsunuz. Rendeledikten sonra sıkıyorsunuz bu ürünleri. Ee, daha sonrasında dereotunu uygun bir miktar bıçakta e, veya rendeleyebilirsiniz ama ben bıçakla böyle küçük küçük parçalara ayırdım. Naneyi de aynı şekilde. Bunları harmanladıktan sonra bir beş beş altı dakika dinlendirdim arkadaşlar. Bütün ürünlerin e, böyle kokusu veya hani vitamin değerleri karışsın diye. E, bu şekilde arkadaşlar. Kuşlarımız mamayı yiyordu. Ama bizi rahatsız ettik. Böyle dökmüşler galiba etraflara. Burada ne olduğunu merak eden arkadaşlar yoruma düşebilir. Sesi geliyor galiba ama. Arkadaşlar dişi salmamızda ise dişlerimiz bayağı kızıştı. Ee, kesin bir tarih yok ama bu hafta galiba eşleyeceğiz kuşlarımızı. Çünkü gerçekten bayağı bir kızıştılar. Artık eş istiyorlar. Odaklamadı kameramız. Son olarak da arkadaşlar bu oğlumuzu gösterelim. Bu oğlumuz da en kısa sürede dişisini bekliyor.
Bu şekilde. Arkadaşlar bu mamayı verdikten sonra hani yüzde yüzlük bir sonuç, yani inşallah gerçekleşir ama yüzde yüzlük bir sonuç beklemeyin. Çünkü hani bu her şeyde geçerli. Ama oran olarak doluluk veya yumurta sayısında kesinlikle artış görürsünüz. Ama düzenli bir şekilde, hani bir kere yaptıktan sonra bir verim beklemek yanlış olur arkadaşlar. Devamlı yaptıktan sonra e, verimi göreceksiniz. Yani ben görüyorum. Siz de göreceksiniz ama sadece gerçekten kuşta sabır arkadaşlar. Hani her şeyi yapın. En kaliteli mamayı verin ama sabır. Sabır olmadıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kuşumuzu rahatsız etmeyelim daha fazla. Mamaslarını yesinler. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.